Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz bugün oğlum?
Bugün slime.
Slime yapacağız değil mi?
Ama bana yapacağız.
Tamam, iki tane yapacağız. Sen de slime yapacaksın, ben de slime yapacağım. Bakalım en güzel kimin rengi olacak, tamam mı?
Ben burada bir şeyler görüyorum. Bunlar ne için?
Ha, evet, simli slime yapacağız değil mi oğlum? İçine sim de koyacağız. Hepsini dökebilirsin babacığım.
Aa, Kadir dökmeye başlamış bile.
Hepsini dök. Hı, hepsini dökelim.
Kadir sen mavi slime mi istiyorsun? Aha baba da turuncu yapıyor.
Wow.
<laughs> Kadir kırmızıyı da karıştırdı.
Oğlum hepsini döksene.
Ben
<laughs>
O boraks da onu <laughs> en son dökecektin. Şimdi bunların hepsini de dökmemiz lazım. Hemen dök hepsini, dök hepsini dök.
benim çok güzel oluyor.
Kesin seninki de olacak en güzel.
Bence de.
Hı.
İşte gününü göreceksin sen.
<laughs> Görürsün, sen de görürsün.
İkimiz de güzel oluyor.
Kadir bu biraz Trabzon renklerine benziyor. Bordo mavi oldu baksana.
Ama hepsi oldu benimki. Benim en güzeli o.
Evet en güzel.
Hadi karıştır bakalım.
Baba bence
Hı.
bir tane daha boraks lazım bana.
Sen onu bir karıştır bakalım dur.
<laughs> Bir tane daha boraks.
Bir karıştır önce.
Nerede kaşık geliyor?
Ha, elinle elinle.
Elinle hamur gibi yoğuracaksın. Hani hamur yoğuruyoruz ya oğlum. Hadi yoğur bakalım.
İlk önce karıştıracağım.
İlk karıştıracaksın. O zaman ben sana hemen bir karıştırmak için bir şey getireyim.
Sen bana da bir tane kaşık getir annesi. İki tane kaşık. Acık şampuanlarımızı da sıktık.
Buyurun.
Kaşıklarımız da geldi.
Ama benim daha güzel.
Al bakalım. Bakalım. Ben de boraksımı dökeyim şöyle.
Yavaş yavaş oğlum.
Yavaş, tabağın dışına dökme.
Benimki en güzel o.
Kardeşinin sesi geliyor Kadir. Gene yakalandı.
<laughs> Çabuk çabuk hızlı yapın.
Ama
Kadir'in oluyor bile baksana.
hayır. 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 Kardeşlerim bana bakmaya geldi. Slime elimi ben onlara yapıyorum.
Evet.
Kardeşlerime.
Bak geliyor koşarak.
<laughs>
Ne oldu oğlum?
Günaydın Mahir.
Bak slime yapıyoruz.
Mahir günaydın.
Bakmak mısın? Abine.
<laughs>
Sağ elimde. He.
Sağ elin. Heh. O sağ elin. Heh. Babası Kadir'e de azıcık yardım et.
Ben çok hızlı yapabiliyorum.
Getir karıştırayım birazcık onu da.
Evet.
Sonra ben. Sonra da ben değil mi?
Hı.
Ne yapıyorsun Mahir?
Dur dur. Tamam vereceğim babacığım, dur.
Hayır.
Bak ne yapıyor babayla abi?
Şimdi değil babaya.
Şimdi biraz elinle yapman lazım babacığım.
Evet elinden yoğur şimdi.
Şimdi bu kaşığı nereye koyabiliriz? Elinle dal oğlum şimdi bak böyle. Çat şeyi alıyor, şeyi alıyor.
Günaydın.
Hayır, bitmedi.
Dur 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 dur.
Benimkini şimdi dökmem.
Tamam şunu kaldıralım böyle. Sen önce biraz slime'ını yap.
Hadi azıcık yoğur elinle.
Elinle yap böyle. Benim gibi yapman lazım elinle. Babacığım. Şimdi elinle yapman lazım.
Kadir herhalde elinden yoğurmak istemiyor. Değil mi oğlum?
Ama elle yoğurmadan olmaz ki.
O zaman sen az daha öyle karıştır, baba yoğurur onu da.
Baba ben yoğurayım da sen de karıştırsın.
Oo. Tamam, teşekkür ederim baba.
Baba.
Tamam, onlar lazım değil. Sen dur dur. Ben bir tane poşet ya da yoğur azıcık.
Oynarsınız gene.
Heh. Hadi o macıkla sen yoğur bakalım olmuş mu? Yoğur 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 bakalım. Hı, olmuş mu artık? Birazcık daha yoğur istersen.
Ne? Baba ben de.
Sen de mi?
Akıyor bile.
Akıyor mu bile? Galiba oluyor değil mi? Gayet de güzel olmuş galiba şimdi.
Baba akıyor.
Aha. Güzel yapmışsın sen.
Kadir yoğurdu mu güzel yoğurur. Bakalım turuncu rengi de çok güzel gözüküyor.
Aa. Bana sim döksene. Oldu bu.
Sim de mi dökelim?
Evet.
Tamam. O zaman simin rengini seçelim hemen.
Ben pink.
Seçelim bakalım. Hangi renk?
Pink.
Hı?
Mor.
Pink.
Mor. Mor.
Mor. Bu mu?
Nine nine. Elime
Babası sen yardım et.
Dur abi döksün dur.
Oo, bayağı çok simli oldu bu.
Babacığım öyle dökerken eline gelebilir. Bir şey olmaz.
Şimdi yoğurabilirsin onu. Tamam, yeter. Bitirdi <laughs> zaten.
Ben de mi?
Güzel yoğurun.
Benimkini yapabilir.
Tabakta yoğur oğlum.
Benimkini yapabilirsiniz.
Hı.
Benimkini bitti.
Yoğur yoğur hadi. Simleri güzel gözüksün.
Ne zaman elime yapışmayacak?
Efendim?
Biraz daha yoğur ondan sonra.
Ben de ne oldu?
Bakalım.
Dur, dur oğlum, dur.
Açacağız lazım bana.
Bakın slime'ıma.
Evet, çok güzel gözüküyor. Şimdi onu sen bayağı bir yoğurman gerek. Bütün simler her yere gelsin diye.
Burası.
Kadir, ben onu birazcık yoğurayım mı?
Evet.
Gel yoğurayım azıcık.
Ben azıcık yardım edeyim sana. Sen yorulursun. Ben sana
Tamam annem, teşekkür ederim. Heh, sağ ol anneciğim.
Yok ya.
Ay.
Bakayım.
Ay.
Dur kardeş o slime.
Wow.
Anne yapıştırayım dur.
Ne güzel olmuş.
Anne be.
Bak simleri parlıyor.
Anne dur yapıştırayım. Ben yeni. Anne dur yapıştırayım.
Al oğlum.
Ana.
<laughs> Çekiyor.
Hadi. Al.
Kopardın mı? Ver bana. Hı, al bakalım.
Ama slime'ıma dikkat et, ben ellerimi yıkayacağım.
Tamam oğlum.
Dikkat et, verme.
Tamam. Bak sen yaptın, baban hala uğraşıyor.
Ben hala uğraşıyorum.
Benimkine de yorman lazım. Ben parmağımı sokmadım.
Evet, çok pofuduk bir slime oldu bak.
Baba benimkine de.
Bak hamur gibi, görüyor musun?
Baba.
Oh.
Efendim oğlum.
Pidemiz hazır.
Ben
Ramazan pidesi.
Evet, Ramazan pidesi hazır.
<laughs>
böyle ben böyle yapmadım.
Yapabilirsin. Bak.
Bakayım buna be.
Bak.
Tut be.
Bak akıyor.
<laughs> Daha iyi.
Ben de yapayım.
Hoppa.
Ben de yapayım.
Nereye gidiyorum abi?
Hadi. Evet, şimdi simimizi de
Şöyle
Ama benim
dökelim.
biraz açalım.
olmadı öyle.
Biraz açalım. Ondan sonra dökelim.
Ben hızlı hızlı.
Her yere yayılsın. Biraz biraz dök bakalım.
Ay benimki de benimki de.
Bu siyah sim.
Tamam dur babacığım.
Beni.
Tamam. Döktün mü? Yeterli herhalde. Bir de
Bana.
Sana da azıcık dökelim.
karıştıralım şimdi. Hı.
Ben de dökelim.
Şimdi karıştır sen de oğlum.
Dökeyim ben de.
Pat pat ediyor, görüyor musun? Baloncuklar patlıyor. Patlama.
Ben de.
Yeter oğlum, bunu karıştırsan.
Bak ben de. Sanki benim slime'ım.
Hı, şöyle yayalım.
Baba benimki yanıyor. Baba. Ne yanıyor mu?
Efendim.
Yalıyorum <laughs> demedi baba. Yayalım dedi.
Ben
Dökelim mi azıcık daha sence?
Bakayım.
Böyle bir siyahlıklar. Aslında yeterli derecede belli oluyor galiba.
de.
Senin de mi? Al senin de. Ha.
Nine nine.
Bence ona mavi sim dökelim azıcık.
Bana da, bana da.
Olur, mavi dökebiliriz. Dur bakalım. Azıcık da bundan dökelim.
Şimdi biraz mavi dökelim.
Dur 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 oğlum.
Ben de.
Tamam, sen de yapacaksın, tamam. O mavi doğru diyormuşum. Mavi bayağı canlandırdı bunu.
Hı, tamam. Bitti zaten. <laughs> Kadir.
Nine nine.
Evet arkadaşlar, bu slime'ımız bitti. Böyle gayet yumuşak. Böyle pofuduk pasta gibi. Değil mi oğlum? Bak böyle pasta gibi yumuşacık bir slime'ımız oldu.
Nine slime'ım.
Sen de bastıracak mısın elini? Gel bak. Ne kadar yumuşak olduğunu.
Kadir senin slime'ını da getir.
Bak göster hadi, bastır elini bakalım ne kadar yumuşak olmuş.
Ona da bakalım. Bu da mor.
Bastır elini. Bastır bastır. Oo bak bak bak, eli kayboldu Tahir'in. Gördün mü ne kadar yumuşak? Bak. <laughs> Hop.
Bak benim ne kadar yumuşak. Ben de.
Evet bakalım. Oo bu da yumuşacık olmuş. Değil mi? Hadi gel gösterelim slime'larımızı, tut. Böyle kaldıralım böyle. Böyle kaldır. Oo. Gitti bile benim slime. Dur koparma.
Aa, iniyor aşağı, iniyor, iniyor, iniyor.
İniyor iniyor iniyor.
Hayır. İndi.
<laughs>
Ben de.
Sen de ne? Sen de ne?
Hadi gene gösterin.
Baba.
Bak hamur gibi. Görüyor musun?
Benim.
Ah! Dur.
Baba.
Bak slime'dan bir tane kalp yapalım mı? Bak şimdi.
Bana da.
Bak bir tane kalp şekli yapalım. Bu da annemize gelsin.
Ben kalp yapıyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım önce kim yapıyor? Hadi. Hı. Hadi.
Biraz.
Evet. Kalbimiz geliyor gibi.
Çünkü abla.
Şimdi yapıştırdık. Biraz sarkıtıyoruz.
Bak.
Ve döndürüyoruz.
Bak. Bak.
İşte.
Wow.
Biraz şekilsiz olsa da.
Bak.
<laughs> Başarılı.
Evet.
Kadir senin kalbin hani? Teşekkür ederim. Ne güzel kalp yapıyorsunuz.
Benimki öyle değil. Benimki kalp değil.
Olur olur, o da olur. Gel bak. Şimdi.
Baba.
Hı.
Onunki gibi.
Dur basma basma basma.
Bununki gibi.
Hep slime'a bastın oğlum.
Onunki gibi. Bununki gibi.
Tamam oğlum.
<coughs> Gel. Dur.
Ben de.
Ben de ama ne yapmışım?
Evet, annemize kalp yaptık hep birlikte.
Teşekkür ederim.
Bu Kadir'in, bu da benim. Ben büyük olduğum için kalbim daha büyük.
İkinize de teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çok güzel olmuş.
Hazır mısın?
Bakalım yapışacak mı?
1, 2, 3. <laughs> Yok, geri geldi.
<laughs>
1, 2, 3. 3.
Ya hareketlere bak.
Olmadı.
Ver bana, hafif yap ya. He.
Alırsın.
Ya da bırak sünsün öyle, bırak.
Hop.
<laughs> Geliyor, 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 geliyor.
Hiç gelsin.
Şekilli geliyor daha. Bak yakından çeksene bir. Şekilli geliyor bak. Görüyor musun?
<laughs>
Aynı top, evet domates.
Makarna gibi aynı.
Aha, Kadir'in yapıştı.
Aha, o da kaldı orada.
<laughs> Kadir. <laughs> Tahir de geliyor.
Hepsi gelsin.
Aha geliyor Kadir, bak bak bak.
Ama onlar da.
Kadir geliyor, geliyor, geliyor.
Hadi seninki bayağı düşecek.
Of. <laughs>
Onlar da. O da.
Tamam, alacağız onu. Oo, bu hala sünüyor burada.
Evet, bu hala sünüyor.
Her yeri batırdık. Şimdi haydi temizliğe. <laughs> Tahir çok mutlu.